Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evade'e gireceğiz. Normalde Roblox Doors'a girecektim. Ama Evade'e girmeye karar verdim. Bir sonraki videoda da Doors'a gireriz. Doors'ta peki değilim. Diğer kayıtta kayıt durmuş. Bir şey oldu. Kayıt durdu. Ama yedinci kapıda falan ambush geldi. Ambush da ama beş kere gitmesi gerekirken yedi kere gitti, geldi. Yani çok garipti. yedinci kapıda nasıl ambush gelebiliyor ya? Evet, nerede? Heh. Evet, girelim. Seviyorum bu oyunu. Düp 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 bıdı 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 bıdı. Bu bazı Roblox'ta bazı oyunlar daha yeni açılıyor, böyle yepyeni bir açılış yeri var. Bazıları eski açılıyor. Eski şeklinde. Garip ya. Hı, Abi oyun yüklenmemiş. Allah. Allah. Abi ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Karakter koşmadı ya. Sırtla beni. Abi herkes ölüyor ya. Oyun başında da ölmezsin. De abi oyun yüklenmedi. Karakter koşmadı. Demek ki o kadar yüksekten atlamamamız lazımmış. Bitti. Sıfır saniye dayandın. Ödül verilmesi lazım bana. Oyuna yeni başladığımda öldüm. Ya oyun gene çöktü ya. Evet de oynamayabiliriz. Neyse oyun yüklensin. Geliyorum dedim de oyun yüklendi. Bendeki şans ki. Abi ekran ışığı niye kısıldı bir anda? Aa. Koş. Backrooms'a düştük. Backrooms'a benziyor. Orayı görmek dahi istemiyorum.
Yukarıda adam vardı. Onu alacağım. Nerede o? Oha! Kalk. Ben oturuyormuşum az önce. Jack Pop Tom. İstemiyorum disco. Aç. Gitme oraya. Abi. Bütün duvarları ve bütün duvarlar beni buluyor ya. Ananı. Oh. Aa, öldüm. Ya niye ben ya? Ne güzel adam kurtardım. O adam da beni kurtarsa keşke ama kurtarmıyor ki, adam A F K galiba. Neyse adam ölsün ölsün, ben de dirilteyim. Beleş yirmi dolar kazanıyorum. O neydi? Kurtarın beni, help me, help, help, help. E o, lan! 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 Abi. Abi help me, help me. Ölüyorum, geberiyorum. Adamın umurunda değil mübarek. Abi adamlar niye şey yapmıyor ya? Abi öleceksem öleyim artık be. Öldüm ha. Konuştum direkt. Şu ağzımı açtığım gibi öldüm. You good, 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 good. Ana, aa geberdi. <laughs> Hile var. Geberdi, oh canıma değsin. He he. Seni ben oldu. Sen ben sen, sen beni öldürdün pislik. İnşallah kafanı. Ay ben bu şeyi Petri Pet tibi değil. Lan lan. Yere. Ekipmanlar. Çık. Mağaza. Aa, bunlar başka şeyler istiyor. Bu yıldızlar ne işe yarıyor? Neyse ne işe yarıyorsa yarıyor. Bana ne?
Bu adam niye yerleri yalıyor? Kadın. Lan özel yolumuş. Çifti sorun. Çifti sorun ne be? Abi bura ne ya? Zıpla şuradan. Yine aynı artık. Orada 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 orada. Orada. Abi bir turda ölmesem olmuyor değil mi? Aa benim evim. Masmavi. Beni burada hiç kimse öldüremez. Ben bundan nöbet tutacağım. Hiç kimseyi de takmıyorum. Hı? Ama hiç kimseyi de takmıyorum. Işığım da var. Öleceğim gibi hissediyorum. Ölürsem beni linçlemeyin arkadaşlar. Korkuyorum lan aşağı inmeye. Çünkü aşağıda canavar var. Ben burada kalacağım. Bakalım ne olacak. Ben bekleyeyim geleyim arkadaşlar, ne olacak. Hayır bak, Minecraft Steve'in sesi. Harbiden lan Minecraft Steve mi var lan oyunda? Öldüm arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. <laughs> Ee, çok kork. Abi korkuyorum ya. Beni linçlemeyin yorumlarda. Abi dört, dört tane canavar var demeyin bana. Öldüm arkadaşlar. Canavarlar evine attı. Ben bu ışıklar böyle olduysa canavar geliyordur. Ya da yakındadır. Lan! Öldüm arkadaşlar. Selamet deyin bana. Aa gelemiyor. Gitti. Canavar öldü.
Doktor Livesey. Do- Al işte. Doktor Livesey. Doktor Livesey tarafından da ölmedik demeyiz ha. Ben kazan kazanmış olmam lazım benim. Ben gayet de güzel kazandım abi. Bana hiç kimse kaybettin diyemez. Öyle. Zor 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 zor. Zor seçin. Bunu seçin bunu. O labirenti seçin arkadaşlar. Labirent daha güzel. Ben onu biliyorum. Canavarları göremiyoruz ama daha ferah duruyor. Vermiyorum lan. Size inat vermiyorum. İnsanlar demek şuna verek. Adamlar labirent sanıyor. Hmm. Ana kaçın la. El fenerimi alacağım. El feneri böyle ışıklı haritalarda işe yaramıyor ama. Kilitli. Kilitli. Geliyor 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 geliyor. E nane yedik. Belki hala nane yememiş olabiliriz. Yemiş olabiliriz arkadaşlar. Allah rızası için. Allah rızası için. Bak o da ölmüş. Lan. <laughs> Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. He, bravo. Mal, mal gibi canavarın üstüne koşun. Mal gibi ya. Dümdüz koşun ya. Abi beni al, beni al abi. Abi. O neydi lan? Ne geçti az önce benim yanımdan? Sizin yüzünüzden öldüm lan. Ana. Neyse, sıkıcı yerler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.